Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü projemiz yine NebulaMiners. Evet arkadaşlar, şu anda yüzde beş cashback eventi var. Gördüğünüz gibi ayın dördünden beri Nebula Miners'ta on dokuzunda bitecek, haberiniz olsun. Uzun zamandır devam eden bir proje, bilmeyenler için Nebula Miners'ın daha önce üç dört tane videosunu arkadaşlar ben çekmiştim. otuz dolarlık bir içeride stake'im vardı. Bunun on dolarını şöyle gelin claim edelim beraber arkadaşlar. Bu wallet boştu zaten. Bu wallet'ta pek bir şey yoktu. on dolarımızı, on bir dolarımızı alalım. Daha önceden de ben çektim. Yani R O I'yi çıkarttım her türlü Nebula Miners'ta zaten arkadaşlar. Büyük bir yatırım yapmayı düşünüyorum eğer böyle giderlerse. Fakat arkadaşlar Nebula Miners'ta yeni olan bir muhabbet var. Evet arkadaşlar, burada şimdi yeni bir özellik geldi Nebula Miners'a. Gördüğünüz gibi burada bildiğiniz Bitcoin düşer mi çıkar mı muhabbeti var. bir dakikalık, üç, iki dakikalık ve beş dakikalıktı. üç dakikaya çıkarmışlar. bir dakika, üç dakika ve beş dakikalık tahminlerde bulunabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve her periyot, yani her giriş bir dolar minimum olmakla beraber, örneğin bir dakikalıkta tahmin ettiğiniz zaman bir doksan beş, iki dakikalık oran bir doksan, beş dakikalık oransa bir seksen beşmiş arkadaşlar. Pozisyon açarken bir sonraki dönemdeki açılış fiyatından hesaplanıyormuş. Yani şu anda mesela bakın gidiyor. Opening price yirmi beş sekiz yüz beş. Şu anda sekiz yüz dört nokta dört olmuş durumda. Gördüğünüz gibi call var ve put var. Hatta şöyle birazcık deposit yapalım. Şöyle beş dolar ben bir gireyim. Beraber oynayalım bunu size. Çoğunuz biliyorsunuzdur bunun ne olduğunu. Türkiye'de de birçok bunun örneği vesairesi vardı zamanında. Bakın gördüğünüz gibi tekrar sıfırlandı. PancakeSwap'e girdim. Şu anda burada bakalım U S D geldi mi? U S D gelmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. U S D T'miz burada on dolarlık. Ama buraya deposit ederken şu anda sorun yaşıyorum niyeyse. on dolar etsem hocam. on dolar ettirir misin bize? Yok, şu anlık deposit edemiyorum ama olay bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi örneğin girdiğinde opening price'ı gördüğünüz gibi yirmi beş sekiz yüz yediymiş. Şu anda uzuna girseydiniz, yani call deseydiniz uzun oluyor. bir dakikalık oranda bir doksan beş, yani katını alacaktınız gibi gibi. beş dakikalıkta bir seksen beş arkadaşlar. Çünkü buralarda gördüğünüz gibi mesela yirmi beş sekiz yüz yirmiymiş, yirmi beş sekiz yüz on dört. Bunların hani tahmini daha zaman arttıkça daha kolay olduğu için oranı düşüyor tabii ki. Bu şekilde pozisyon alarak oynamalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Üst limiti yok, alt limiti bir dolar. Bunu oynamanın olay bu şekilde gelişiyor. Ben bunu canlı yayınlarımızda oynayacağım. Ben bir tekrar şuradan deposit deneyeyim. Allah Allah. Bu niye böyle oluyor? Anlamadım. Deposit yapamadık. Ama ben bunu halledeceğim arkadaşlar. Canlı yayınlarda bunu deneyeceğiz dediğim gibi. Ben bir C T R L F beş atayım yine. Şöyle bir bakayım. Şurada gördüğünüz gibi otuz dolarlık bir stake'im var. Onu da yani kullanıp kullanıp duruyorum. Bir an önce aslında buraya düzgün bir yatırım yapmak gerekiyor.
En azından şu bile bizim için bir tık iyi bir şey. Sadece Bitcoin paritesi üstünden arkadaşlar bu arada. Sadece Bitcoin paritesinden oynayabildiğimiz için şu anda e, okey ama ileride belki de ekstraları gelir diye düşünüyorum. Ayrıca Nebula Miners'ın arkadaşlar Mining Live kısmı hala çalışmakta. Buraya gelip kameralara bakabilirsiniz. Şu anda ben tekrar yeni tıkladım. Yeni bilgisayara format attım. Yeni tıkladığım için buranın yüklenmesini bekliyor. Yani şurada da ekstrasında arkadaşlar Q I C'lerini aldıklarını daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama Security Lab'den Q I C aldılar. Bunun haricinde burada ne kadar kastıklarını Mining Live kısmından anlatıyorlar. Operasyonlarını gösteriyorlar. Her ay ne kadar kazandıklarını, ne kadar stake ettiklerini vesaire gösteriyorlar. Bunları da biliyorsunuzdur zaten, daha öncesinde paylaşmıştık sizlerle arkadaşlar. Şu anda aktif bir şekilde dönmekteler. Bakalım neler olacak diyoruz. Ama en önemli şey tabii ki şu anda Nebula Miners'ta demin gösterdiğim kısım arkadaşlar. Şu niye burada böyle duruyor? Heh. Demin gösterdiğim kısım, bunları canlı yayında oynayacağım. Option kısmını. Canlı yayında oynayacağız. Bakalım canlı yayında bunun karına geçersek eğer ki, bunu bizim topluluk sever yani bu tarz şeyleri. Eğer bunun karına geçersek zaten bilgisi de ufak olan, grafik okuma bilgisi ufak olan arkadaşlar bunu yapabilirler. Şu anlık deposit edemiyorum ben. Neden bilmiyorum ama muhtemelen bu video geldiğinde siz deposit edebiliyor olacaksınızdır. Nebula Miners'ı genel olarak anlamak istiyorsanız eski videolara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir mining sistemi. Buraya yatırım yapıyorsunuz ve yüzde iki, yüzde bir buçuk civarında size günlük bir geri dönüşü oluyor. Proje bu şekilde. Umarım bu videoda yararlı, etkili olmuştur diyelim. Aynen Mining Live'da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada deprem mi oluyor lan orada? Maşallah. Gördüğünüz gibi şurada saat, tarih de yazıyor arkadaşlar. Kamera bir, ikinci kameraya da bakabiliyorsunuz yüklendiği sürece. Nebula Miners devam etmekte. Alice'le biz görüşüyoruz. Her şey iyi gidecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu videodaki hiçbir şeye yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır. Beraber canlı yayınlarda da oynayacağız. Ref linkimden girmeyi unutmayın diyorum. Bay bay.